Birini aldım. Emülatör çok sıkıntı oluyor. Nerede işaret? Abi ilk işaret at da sıkıntıya girmeyelim. Aha bunlar da bak, bunlar da oğlum. Bunlar da. Oyuncumuz Yaşar aramızdan ayrılmak zorunda kaldı arkadaşlar. Uf, ama bu gece yatmadan önce oku. <clears throat> Sabah kalktığında aklında olur. Bir de <clears throat> sabah kalktığında direkt ezber yap. Mesela hafızlar öyle yapıyor. Atıyorum yatmadan okuyorlar. Sabah kalktığında hemen o kafasında hiçbir şey yokken okuyorlar abi. <clears throat> Ezberleri güçlü oluyor yani. Sabah yapman daha iyi yani kafan boşken. Hiçbir şey düşünmeden direkt ezbere başla. Güzel. Bak sevindim şu an abim. Güzel. Bir mermi sıkıntım var ya.
Enemies ahead!
Bekle bir dakika. Ya sen kimsin ya? Oğlum pusucu musunuz lan siz?
Ya şu dağdakini rushla istiyorsan. O yeni düştü. Aa, adam var adam. Dur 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 dur. Oğlum dur la. Birini aldım. Adamını kurtar kardeşim, bak adam sürünüyor orada. Pislik yapmayın lan, gelin buraya. Ben seni süründüreceğim de. Adamını görmem lazım bak. Abi kendini göstermezsen adamını vuracağım. 1 2 3 zaman doldu. Göstermedin kanka, yapacak bir şeyim yok. Adamın Allah bilir nasıl güzel lootu var. Sen ona git buz koy. Al lootunu onun. Sisin varsa. Sık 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 sık. Tamam sen buz koy, kendini tut bakayım, nerede o? Ananı satayım. Başka takım lan bunlar. Yedi benden bir tane AVM. Gösteremezsin oğlum, o kadar yok. Yürek yok sizde oğlum. Türk değilsiniz ki anasını satayım. Şu sıkan şey sıkan nerede ya? MK sıkan nerede abi? Bir kere göster de alayım kelleni kardeşim. MK sıkan nerede abi? Şu çatıda mı? Ha, bekle ben seni alacağım kankim, bekle. Yedi bir tane. Hadi göstersene şimdi. Hava at kardeşim. Hava at kardeşim hadi. Hava at. Çıkart kafanı hadi. Yedin değil mi? Oğlum oyun kasıyor ya. Harbi oyun kasıyor. Oyunum çok donuyor abi. Adam yukarıdan gelmiş.
Düşman görüldü.
Enemies ahead!
Yedi bayıldı.
Enemies ahead!
Ana mermiyi bitirdik Allah'ım yarabbim. Ne oldu lan, oyun oynuyordun, gel bakayım gel. Canı çok az öldü. Alana düştü, benim kilimde o ya. Benim hakkımda abi o. Gel kanki çabuk bin çabuk bin. Ya da dur kanka. Ben şunu bitirip de geleceğim.
Gördüm adamı. Dağda geliyor. Abi alan dışısınız oğlum. Oynayın gel. Gelin adalete teslim olun. Affetmem bak. Araçta ne yapıyorsun? Tamam sür sür sür. Bırak bizi ölmeyelim abi gel. Kitleri biter zaten. Yetişemez onlar gel. Bırak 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 çabuk gel. Teker falan patlamadan. Öldünüz oğlum siz öldünüz. Öldünüz. Boşa sıkmayın. <clears throat> Kesin öldü onlar abi. Bu kadar yolu koşmaları imkansız. <clears throat> Zahide Yetiş teşekkür ederim kardeşim bir limon için. Aleykümselam Fa 144 hoş geldin. Son 9 kişi. Ölme abi. Abi çok kasıyor bu ne ya? Ya şu PUBG o kadar gereksiz güncelleme yapıyorlar ki bazen. Emülatör çok sıkıntı oluyor. Nerede işaret? Abi ilk işaret at da sıkıntıya girmeyelim. İşaret şey var çocukta. 8x var bunda. Adamı görürsen işaretli olur mu?
Enemies ahead!
Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi o takım nasıl kurtulur oradan ya? Harbi çok saçma. Abi bu takım nasıl kurtuluyor? Harbi çok saçma ya. Lan alanın gerisinde bıraktık biz bunları ya. Abi Türk'ün direnci demek ki bu adam kurtulamaz yani. Çok zor ya.
Abi harbi çok saçma ya. O adamı biz oraya gömdük ya. Nasıl kaçıp geliyorsunuz oğlum? Çok saçma. Ananı satayım. Uf, güzel. Buzumu kırdı lan. Helal sana. İşaret atma şansın var mı?
Marked a location.
İkisi de mi orada? Bayıldı. Emine teşekkür ederim bir limon için. Aha bunlardı bak, bunlardı oğlum. Bunlardı. Hayır, hayır. Öldüm. Harbi sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar teşekkür ederim dondurmalar için. Oradan birini düşürmem ya lazım. Acil düşürmem lazım. Allah kahretmesin, mermi bitti ya. Oğlum ya. Mermi var mı şunlarda? Nasıl satayım, siz görün şimdi ne yapıyorum. Kalbura çevireceğim hepinize.
Son anda oyuncu değişikliği geliyor. M249 oyuna katılıyor. Ah pardon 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 pardon. Ananı satayım. Güzel. Nice abi. Şu diğer adam nerede? Bizi arkalayabilir. Alanı bana verecek koçlarım. Eminsiniz değil mi orada saklanmakta? Oyuncumuz Yaşar aramızdan ayrılmak zorunda kaldı arkadaşlar. Uf, ama bu biraz zor olacak. Şimdi bir dakika. Bu adamlar alana gelecek. Her türlü gelecekler de. 3 mermimiz var. Sen çok kaşındın kardeşim. Seni alacağım. Bir kere göster sadece. Of! Korkaklığın lüzumu yok oğlum ya. Ananı satayım, arkalandık. Ay abi yapma yapma. Bir de bir ben yak. Nerede o ya?
오빤 강남스타일. 강남스타일.
Abi ne oldu ya? Nerede son adam? Ya çıldıracağım bak, kafayı yedirtmeyin oğlum bize. Anne çok açıktayım ya. İnşallah ölmeyiz abi chat. Yerini göster. Dile benden ne dilersen kardeşim. Eyvah, açıkta kaldık. Çok fena açıkta kaldık hem de.
Gördüm abi yerini. Bu iş böyle yapılır dostum. Adam olun lan. Vallahi bak beni sinirlendirdiniz, 16 kill. Harbi sinirlendim bak oğlum. <laughs> Güzeldi abi. Chat beni gaza getirmeyin abi.
오빤 강남스타일.
Celal teşekkür ederim bir önce için. Müge Anlı teşekkür ederim. Milyon. Abi bak chat'i okumayınca böyle odaklanıyorum ya. Yardırıyorum abi. Nasıl ama chat? Güzel değil mi 16 kill nasıldı? Beynine beynine vurdum hepsinin. Bak YouTube'a atabiliriz oraya. Bu eğer müzik açmadıysak bu eli YouTube video olarak atabiliriz. Gerçekten güzeldi yani. Değil mi? 16 yani iyi. Güzel leş yani 16 leş. Hadi bak. Ne oldu?